Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar yeni güncelleme demek, yeni seri demek, Irfan Can için video içeriği demek. Biliyorsunuz ki Valorant içeriklerim bunlardan ibaret. Savaş bileti al, yeni güncellemelerden bahset. Hani çok fazla detay vermesek de işte yeni mağaza koleksiyonu ne olursa olsun geldiğinde yeni bir koleksiyon tanıtımı yapmak. Yeni silah aldığımda bunu bunu aldım, aldığım serim var biliyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi az önce çok güzel bir videoyu bitirdim. Onu da izlemişsinizdir diye düşünüyorum. İlk o gelir, sonra bu gelir, sonra da iyiliği paylaş paketi gelir. Sonra belki alırsam da mağazamdaki güzel silah videosu gelebilir. Arkadaşlar şimdi şöyle söylüyorum. İlk Battle Pass'ten beri oynuyorum oyunu ve ilk Battle Pass harici bütün hepsini aldım. Bütün Battle Pass'leri aldım. Peki neden bunu almayayım? Çünkü adamlar işini çok iyi biliyor. Adamlar işini çok iyi biliyor. Her sezon gerçekten de getirmesini biliyorlar muazzam şeylere. Evet, 62 gün sonra bitiyor bu Battle Pass'imiz. Ve 62 gün böyle 50 gün kala, yani belki 2 hafta sonra sıkılacağımız bir mağaza. Bitirene kadar sıkılmazsınız ama şu an mesela muazzam geliyor. Peki koleksiyonda neler var bu savaş biletini inceleyelim. İlk önce geçen dönem Marshall verdi. Bunda anomaliye benzeyen bir set gelmiş. K-Tak Şerif veriyor. K-Tak serisi gelmiş. Kingdom'ın ikinci <clears throat> şeyi gibi duruyor. Hani ilki vardı ya, ilk Battle Pass'e, <clears throat> ilk serisi. Onun ikincisi gibi. Ama inanılmaz anomaliye benzetmişsiniz yani. Çok nice, evet, çok tatlı duruyor. Ama benziyor anomaliye. Yalan değil. Battle Pass'i aldığınız anda arkadaşlar direkt bu bedava olarak verilecek size. Yani açmanıza gerek yok. Bunu da yarılamışlar. Ha yok pardon lan, ben yarılamışım. Sabah oynadım ya, 900 aldım. Şimdi K-Tak uğruna bayıldım abi. Kingdom'ın şu içindeki şey var ya, ona özel yapılmış. Aşırı iyi. Bu kullanılır bu arada. Bu uğur veriliyor. Radianite olmazsa olmazım. Çok severim. Ardından bu biliyorsunuzdur Spike Rush uğuru şeyi uğur olarak verilmişti. Bu bizim Prime Gaming özelliğiyle, aboneliğiyle. Ardından başka bir silah serimiz var. Yapboz serisi. Bunda da sanırsam Killjoy, Astra, Yoru, Cypher var mıydı bilmiyorum ama belli başlı Killjoy vardı. 5 ajan galiba. Onlarla ilgili silahlar var arkadaşlar. Ayrıca bunları fazladan Radiant vererek ajanları değiştirebiliyorsunuz. Mesela Ares'i Astra yapabiliyorsunuz, Skye'ı Astra yapabiliyorsunuz, Killjoy yapabiliyorsunuz falan diye biliyorum. Yapbozdan yapılmış ama ajanlar. Şöyle göstereyim. <clears throat> Çok özür dilerim.
Evet, ilk serimizde bunlar var. Sonra bedava olarak kar tatili kartı veriliyor ve akıcı ünvanı veriliyor. İkinciye geçtiğimiz zaman Breach'in kaslı ve pompalı spreyi veriliyor. Ve XP'leri çok düşük arkadaşlar. Çok tatlı. XP'leri yazması muazzam değil mi ya? Burada da yazıyor. Eskiden yazmıyordu sanki. Akıyorsun spreyi ile bir yumurta. Radiance puanı. OP heykeli var. Çok tatlı duruyor. Ve Hükümdar Shorty geliyor. Hükümdar Shorty de yeni bir koleksiyonumuzun 3. koleksiyonumuzdan. Hükümdar Shorty gayet güzel. Gelince muazzam. Büyük ihtimal kullanırım çünkü Shorty'mde bu çok eski ve hiç sevmediğim bir koleksiyondan bu. O yüzden onu kullanırım. Evet, şöyle 3'te mi kalmıştık? Evet. Sonra tabii ki de yine bedelsiz verilen şu 3. bölüm 1. para uğuru geliyor. Of, yanlış yaptım. 3. bölümde bir tasarruf kartı geliyor. Ardından Paragani spreyi geliyor. Bu da çok tatlı duruyor. Bir Radiance puanımız var ve Allah Allah. Neden bunu yaptılar? Geri vites yok. Uğur veriyor. Hatırlarsanız bunu yine Prime Gaming'den F olarak verilmişti. F olarak ben de kullanıyorum zaten. Şimdi de geri vites yok uğuru W. Okey. Ve bir cacımız geliyor. Killjoy'lu. Tabi bunu değiştirebiliyorsunuz yine dediğim gibi Radiant vererek fazladan. Güzel yakışmış ama. Bir Radiant puanı bedava olarak veriliyor ve yorulmaz bilmez unvanı geliyor. Dördüncü seviyemizde Hükümdar Bakimiz var. Şöyle bir güç kartı, Bulldog'lu. Şöyle bir Sova özür diliyor spreyi var. Çok tatlı yapılmış. Radiant puanımız ve gerçekten de muazzam duruyor. Araya çok iyi duruyor. Anomali tarzında bir K-Tak Bulldog. Gayet güzel. Ve bu da bedava veriliyor. Yükseldi spreyi. Keşke paralı şunların içinde olsaydı. Burada bir Killjoy seni seçtim spreyi. Kardeşim kesin kullanır bu arada. Çok tatlı duruyor. Bir Radiant puanı. Lastik ördek. Şöyle Brimstone'a benzetilmiş. Şapkası var. Çatapot spreyi. Ahtapotu verilmişti. Bir vandalımız var ve çok tatlı duruyor. Ve bedelsiz olarak olay yeri kartı ve 10 Radiant veriliyor. Kalem yok spreyi. Allah Allah. Bu bir işaret mi acaba? Normalde Odin yok spreyi ve operatör yok spreyi verilmişti. Şimdi kalem yok. Bir Radiant, bir şaşkın penguen spreyi ve tabii ki de KO kimlik kartı ajanları aldığımız gibi her şeyde Battle Pass'te. Hükümdar Frenzy geliyor. Geçen dönemin bedava silahıydı. Bu dönemin bedava silahını biliyorum. Şimdi hep birlikte bakacağız birazdan. Ve burada da buzlu sandık çok tatlı. Icebox tatlı. Bayağı Icebox andırıyor. Bedava geliyor. Bir tane de iş bitirici şema kartı şeyi koymuşlar. Guardian'ı. Radiance puanı. Balık uğuru aşırı iyi. Oha. Hiç dikkat etmemişim ama aşırı iyi abi. Aa, şimdi de Guardian yok spreyi. Güzel.
Ona özel de yapılmış, güzel. Ve ardından Yapboz Guardian geliyor. Bu da çok tatlı. Yine ajanı değiştirebiliyorsunuz dediğim gibi. Bedava olarak Radianite ve Atarlı unvanı geliyor. Evet, Kumdan Kale spreyi geliyor 8. bölümde. Ardından bir ada sefası. Tabi bizi nereye götürüyor bu ada sefası? Breeze haritasına götürüyor. Yine Breeze demişken Breeze'deki Roti Booty, Ahtapot Büfe kartı geliyor. Çok tatlı. Ve bunların XP'leri çok düşük mü? Yok değil, normal. Radianite puanı geliyor. Bir Marshal'ımız var. Hükümdar kullanılabilir. Ve düştü. Yükseldi vardı. Bu düştü spreyi geliyor. Güzel. Bir Radianite'le başlıyoruz 9'a. Ardından zorlu yol kartı geliyor. Bunda bir şey seziyorum. Sanki yeni harita falan gibisinden. Ardından ne çıkarsa bahtına. Ve çok ağırmış spreyi. Herkes taşıyor şey. <laughs> Sage. Çok tatlı olmuş. Bunların böyle animasyonumsu hani yapılıyor ya. Karikatür. Çok o tatlı oluyor, evet. Ve son olarak K-Tak operatörünü 45'te alıyoruz. Güzel. Gayet güzel. İyonum olmasa bunu kullanırdım abi. Bedelsiz olarak da bir anahtar aşırı iyi duruyor. Keşke paralı olsaydı bu da. Ve son olarak arkadaşlar burada zamanın kumları spreyi hareketli. Son seviyemiz. Somon nigiri diye şey bu. Somon sushi'ye benziyor. Ardından bir küllerinden doğu kartı var. Şimdi burada bir dikkat edelim çünkü genelde 48. aşama bizim her zaman Battle Pass'lerde gizli olan şeyimiz. Ya bu gizli ya da bunda bir detay var. Bu ikisine çok dikkat edin. İleriki zamanlarda anlayacağız. Burada bir şey var. Phoenix falan. Yeni ajan olabilir. Bilmiyorum. 10 Radianite ve kapanışımızda şöyle bir K-Tak bıçağı geliyor. Samuray mı ninja mı öyle bir bıçaklar var ya dümdüz. Onun gibi. Gayet tatlı, güzel olmuş. Ve bedava olarak da Yapboz Ghost geliyor. Tabi buna istediğiniz ajanı koyabiliyorsunuz. İstediğiniz derken o 5 ajan vardı ya, onlardan birini koyabiliyorsunuz. Kozmik bağlantılar kartı da sonda geliyor arkadaşlar. Kapanışımızda yine akıyorsun farklı bir rengi. 3 tane Radianite ve şuraya geliyor. Güzel. Evet, o zaman abi alıyoruz. Silah kaplamalı siyurları ve daha fazlasını kap diyoruz ve yeni Battle Pass'imizi de alıyoruz. Kaplamayı kullan derdim. Diyelim. İyon Şerif'im var ama şu hazır şeydeyken de bir girelim sizinle beraber de. <coughs> Çünkü diğer videomuzda sadece ajandan bahsettik. Ajanı denemedik. Bunda da hem ajanı denemiş oluruz hem de savaş biletine bakmış oluruz. İçeriğimiz olur.
Şimdi de yeni videomuzda bundan sonraki şey olacak. Neydi onun adı? İyiliği paylaş paketi. Evet, ajanın kolları bu şekilde. Güzel. <clears throat> Şerif alalım. Gayet anomali. Gayet anomali. Yani bayağı, bayağı güzel. Nice, beğendim. Şimdi şunun özelliklerini falan kullanmak istiyorum. C'si dediğim gibi bakın attığınız yerde sesi çok iyi. 4 tane vuruyor. Adamın sesi kim biliyor musunuz? Adamın sesi benim çok sevdiğim Marvel'da çok sevdiğim bir karakter olan Doctor Strange'ın sesinin robotlaştırılmış hali direkt. Bunu araştıracağım, kesin o yani. Kolundan çıkartıyor bakın. Atıyor. Peki yere attınız, okey. Peki bir yere sektirerek ne oluyor? Şöyle sekiyor. Nice. Q'su dediğim gibi şu şekilde. Q'yu nasıl çekiyor? Yine oradan. Koldan atıyor. Evet, Flash karakteri çok fazla olmadı mı ya sizce de? Çok iyi. Sağ ve sol tık olarak yapabiliyorsunuz. E'si biliyorsunuz ki sürekli olan, bedava olan yeteneği. Bıçak geliyor ve fırlattığınız anda bu alanın içindeki adamlar yeteneksiz kalıyor. Ve konumlarını da görmüş oluyorsunuz. Bu nasıl geliyor ele? Kolunun arkasından, elinin arkasından şuradan geliyor. Gayet nice.
Bıçak atıldı.
<clears throat>
Baskılıyorum.
Wow, çok iyi. Ultisi.
Kimse kaçamaz.
Ultiye direkt giriyor. Wow, aşırı yüklendi, hızlandı. Wow. Gayet iyi. Şimdi herkes otomatik olarak olmuyor değil mi? Gittiğimiz yerlerdekilerin yetenekleri azalıyor. Okey, nice. Çok tatlı. Beğendim abi. Gayet güzel. Gayet güzel bir ajan olmuş. Farklı bir ajan olmuş biraz da. Killjoy'un ürettiği bir ajan diye biliyorum bunu. Evet. Yeni şeyimizi aldık arkadaşlar. Battle Pass'imizi bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım çok eğlenmişsinizdir. Bu hem videoda hem de yeni 1. yıl kutlamalarında, etkinliklerinde. Bir sonraki videoya geçiyorum. Siz de bunları izlersiniz sırayla. Allah'a emanet. Bay bay.